Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazartesi ve yepyeni etkinlikler var. Hemen hızlıca arkadaşlar o etkinliklere değinelim. Ee, özellikle yeni başlayan arkadaşlarım varsa e, muhakkak tek tek her şeyi dinlerse çok iyi olur arkadaşlar. Bugün Konami Cup etkinliği geldi. Konami Cup etkinliği geçtiğimiz haftalara göre biraz farklı arkadaşlar. Çünkü bu sefer kırk sekiz tane kulüp olacak ve kırk sekiz kulüp içerisinden bir tanesini seçeceğiz. Bunun sinyalini geçen hafta Konami bize vermişti. Çünkü geçen hafta kırk sekiz kulüp arasından bir kulüp seçmemizi ve o kulüple alakalı bize on bir tane beş yıldız yetenek avcısı vereceğini söylemişti. Bu hafta da o hediyelerimizi verecek. Şimdi açtığımız zaman gelen maili Konami Cup'la ilgili e, bu Matchday hakkında bazı bilgiler var arkadaşlar. Matchday pazartesi geldiği için pazar, salı ve çarşamba günleri olacak. Bugünkü gelen etkinlikte kadroyu biz kurmuyoruz. Hazır kadro verecek, e, Konami bize. Sadece yapmamız gereken bir takım seçmemiz. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. kırk bin puan kasma etkinliği bitti. Artık hani bu maç day'lerde puan kasarsak onunla bir alakası yok. Hani soran arkadaşlarım, düşünen arkadaşlarım olabilir. Acaba bu bugün de puan kasalım mı diye. Artık o etkinlik bitti arkadaşlar. Bugünkü puanlar o kırk bini etkilemiyor. kırk bin puan kasma etkinliği sona erdi. E, bu yepyeni bir etkinlik arkadaşlar. Burada da çok farklı. Hani tuttuğunuz takım olabilir. Türkiye'den Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe var. E, diğer takımlarımız yok ama üç, e, büyük kulübümüz var listede arkadaşlar ve çok fazla takım var arkadaşlar. Burada istediğimiz bir takımı seçtiğimiz zaman o takım bize hazır gelecek. Cuma günü de tekrar bunlar gelecek arkadaşlar. E, o zaman, e, takımımızı biz kuracağız. Şimdi hemen Matchday'e girelim arkadaşlar ve bir katılımda bulunalım. Matchday'e geliyorum. E-futbol diyorum. İlk defa şimdi katılımda bulunacağım ama daha önce hemen etkinliklere geldiğimiz zaman arkadaşlar etkinliklere de hızlıca bir bakalım. Open Challenge'a katıl dediğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar ödülü ikiye katla, e, diye bir başlık var. Onun da sebebi şu arkadaşlar. E, PES Mobile iki bin yirminin üçüncü yıl dönümü olduğu için, e, bu hafta ve haftaya ödüller çift katı, iki katı olacak arkadaşlar. Normalde yirmi beş bin G P'de elli bin G P olacak. Hemen geri geliyorum arkadaşlar. Buradan da üçünü tamamladığımız zaman yüz elli bin G P almış olacağız. Bir hafta süremiz var arkadaşlar bunu tamamlamak için. Şimdi Matchday'e gelelim. Keyifli bölümlerden biri de Matchday, çünkü online maç yapıyoruz burada arkadaşlar. Şimdi Matchday'e katılım yapalım. Konami Cup'a katıl diyorum arkadaşlar. Hemen buradan bir tane takım seçmemizi isteyecek bizden. Okey diyoruz. İç saha deplasman diyor arkadaşlar. E, iç saha diyelim hadi.
Okey diyelim. Şöyle bir kulüplere bakalım. Neler var diye. Yani hep seçtiğim kulüplerden ziyade biraz farklı bir kulüp de olabilir açıkçası. Hani sürekli Barcelona'yı seçtik. Acaba farklı bir kulüp seçsem mi diye açıkçası düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman da e, bu sefer de farklılık olsun arkadaşlar. Inter'i seçiyorum ben. Çünkü uzun süredir hep Barcelona gibi büyük kulüpleri seçmiştim. Inter yoktu maçta etkinliklerinde. Ben Inter dedim, ileri diyorum. Şimdi kadrosu böylemiş arkadaşlar. üç üç iki iki sistemiyle çıkıyor. Değişik bir sistem. Yedeklerine bakalım. Yedeklerinde o iyi yedekleri var arkadaşlar. Siyah topları da var. Örneğin mesela şurada iyi bir stoperi yedek. Hemen değiştirelim. Şuraya bakalım. Sırala diyelim. Bir genel derece diyelim. Sağ kanatta Moses var. Yedekler arasında. Hani kullanılabilecek. Şuraya geldiğim zaman da Sanchez var arkadaşlar sol açıkta. Onu forvette de değerlendirebiliriz. Ofansif orta sahada da Eriksen var arkadaşlar. Bunu da oyunda kullanabiliriz. Eriksen'i göbekte oynatırsak acaba nasıl bir verim alabiliriz? seksen yediye düşüyor. Kullanılabilir arkadaşlar. Baktığımız zaman şimdilik kadro yani fena değil ama sol açıktaki Alexis Sanchez'i buraya aldığımız zaman arkadaşlar yetmiş dokuza düştü seksen beş değerinden. Şimdilik kalsın. Tekrardan bir geri mi gelsek bakalım. Yok maalesef. Yine de Sanchez tercih ettim. Biraz hücumcu olacak arkadaşlar. Savunması biraz zayıf ama, e, hücumculu bir takımla sahaya çıkmış oluruz. İlerle diyelim. Şimdi gelelim önemli bir kısım arkadaşlar. Etkinlik ayrıntılarına. Bakalım ödüller neler arkadaşlar. Şimdi bugün hazır bir takım olduğu için hani cuma gününden farklı. Cuma günü takımımızı kendimiz kuruyoruz. Hani şu yüzde dört yüz, yüzde iki yüz kısımlar cuma günü etkili. Çünkü takımı kurduğumuz zaman doğru takım kurmamız gerekecek. Şimdi altın top hediyesi, özel antrenör, altın top. Evet, bizim için My Club önemli arkadaşlar. İlk başta kırk, toplamda iki yüzü bulabiliriz. kırk da burada seksen, yüz yirmi de en son veriyordur. Evet. Uzmansanız arkadaşlar iki yüz My Club alacaksınız. Orta düzeydeyseniz doksan buradan, otuz da buradan yüz yirmi, otuz da buradan yüz elli. Orta düzeydeki arkadaşlarım yüz elli My Club, uzman arkadaşlarım iki yüz My Club alacak. Ee, orta düzeydeyseniz yüz elli My Club bugün çarşambaya kadar süremiz var. Sonra cuma günü gelecek etkinlik var. O zaman da yüz elli üç yüz My Club eder.
E, ya da uzmansanız iki yüz, iki yüz, dört yüz MyClub çok iyi. Özellikle de kulüp selection'lar için e, MyClub'a ihtiyacımız var. Şimdi geri gelelim arkadaşlar. Kulüp selection'lara da değineceğiz. Ee, özellikle yeni başlayan arkadaşlarım etkinlik modundaki e, bu etkinliklerin hepsini lütfen tamamlasınlar. Çünkü bunlar çok değerli. Worldwide Clubs Tour'a katıl diyelim arkadaşlar. Burada sim maçı ve aksiyon maçlarını yaptığımız zaman çok fazla sayıda özel antrenör kazanacağız. Hani çok fazla antrenör alırsınız ki hani kullan kullan bitiremeyiz o derecede. Ben antrenörlerin bol olmasına rağmen hala antrenörleri alıyorum arkadaşlar. Çünkü e, kulüp selection'lar gelmeye başladı. Haziran'da da milli takımların kulüp selection'ı gelebilir. Ondan dolayı da arkadaşlar e, buradaki antrenörler hepsini toplayalım ve güzel de G P veriyor arkadaşlar. Altın top veriyor. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarım için kadrosunu güçlendirmeleri amacıyla burası çok önemli. Ben hem antrenörleri almak, hem sözleşme yenileme biletlerini almak, hem de güzel G P'ler kazanmak için buraya oynuyorum. on bin G P, daha sonra yirmi bin G P ve otuz bin G P olmak üzere G P'ler veriyor. Kademe kademe yirmi bin puana geldiğimizde yirmi bin G P. Ee, çok fazla sayıda da özel antrenör var. Bakın arkadaşlar çarpı altı diyor. Her kademede bir altı altı katı özel antrenör veriyor. Bu etkinliği tamamladığınız zaman antrenör, e, bolluğu olacak elinizde. İnanılmaz antrenör sayımız olacak. Bu hafta ve haftaya çok sayıda antrenör hediye ediyor Konami bize. E, bakın hep altı çarpı altı çarpı altı diyor. İnanılmaz ve bu etkinliği tamamladığımız zaman da otuz bin G P'de de en son geldiğinde altmış bin G P'de kazanmış oluyoruz. Çok fazla antrenör kazanıyoruz. Sözleşme yeni-, yenileme biletleri kazanıyoruz. Ee, ve bunun dışında bir de aksiyon maçı da var. Orada da aynı durum var. İkisini de tamamladığımız zaman yüz yirmi bin G P'yi alıyoruz. Ve çok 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 fazla özel antrenör bolluğu olacak arkadaşlar. Sonra Worldwide Clubs Challenge'a girdiğimiz zaman arkadaşlar burada da altın top ödülleri var. E, Ben yine her zaman her hafta bunları tamamlıyorum. Altın toptan çekilişi yapıyorum. E, takımıma iyi oyuncu düşürmeye çalışıyorum. Üçünü de tamamladığımız zaman arkadaşlar bir gol at, iki gol at, üç gol at, toplamda dört tane altın top, e, temsilcisi bize hediye ediyor. Yeni başlayan arkadaşlarım kesinlikle bunları yapsınlar. E, ben hala bunların hemen hepsini tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi asıl gelelim önemli kısma, kulüp selection'lara. Geçen hafta söylediğim gibi arkadaşlar Liverpool'la Everton geldi. Box Draw'a da arkadaşlar hani karışık futbolcular geldi. Hani onu da söyleyelim. Güzel futbolcular var. Karışık kulüp starları geldi, dünyaca ünlü.
Özele girelim ve Liverpool'la Everton oyuncularını görelim. Beklediğimiz oyuncular geldi arkadaşlar. Hani Liverpool'da daha da olsa iyi olur diyeceğimiz oyuncular vardı açıkçası. Örneğin kalecileri maalesef yedek kalecileri geldi. Adrian geldi. Forvet'te e, Firmino gelmedi. E, Mane gelmedi arkadaşlar. Hani onlar da gelse harika olurdu ama üç tane de süperstar geldi. Stoper geldi. Van Dijk doksan yedi oluyor. Salah geldi. doksan sekiz oluyor arkadaşlar. Şu an doksan üç. Alexander Arnold geldi. doksan üç oluyor. Bu üç tane süperstar var. Umarım yani isteyen arkadaşlarım herkese bu üçü gelir diyelim. Ve zor ama üçünü de düşürmek neden olmasın. Daha sonra da Fabinho var arkadaşlar. doksan altıncı seviyeye kadar çıkıyor. Bu dört oyuncu gerçekten çok iyi diyebilirim. E, bu dört oyuncudan üçünün gelmesini çok isterim. Sonra Everton'a geldiğimiz zaman arkadaşlar burada e, bir tane işe yarayan oyuncu var diyebilirim. Diğerlerini gelse ben kadroma, hani az kadroma almam. Sadece İngiliz takımlarıyla alakalı etkinlikler olursa orada kullanırım. Ama onun dışında ben doğruyu söyleyeyim kadroma almam. Hani max seviyeleri de o kadar çok yükselmiyor çünkü. E, maksimum seviyelerinde takım e, geçen gün atmıştım. Detaylı olarak da attım, kısa olarak da attım arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Ben burada sadece Richarlison'a değinmek istiyorum. Çünkü normalde çok beğendiğim bir oyuncu. Altın top bu kartını çok istiyorum. Umarım Konami verir. doksan sekizinci seviyeye kadar çıkıyor arkadaşlar. Harika bir kanat oyuncusu. Yani mükemmel arkadaşlar Richarlison. Baktığınız zaman hızlı, şutu var, bitiriciliği var. E, boyu da iyi olduğu için kafa vuruşları da kötü değil arkadaşlar. Gayet iyi. E, süper bir futbolcu. Çok beğendiğim bir futbolcu. Altın top özel altın top kartıyla bile etkili oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. E, bu kartı gelirse takımımıza çok güç katacaktır. Tabii sol açıkta oyunda çok çok iyi oyuncular var ama ben Richarlison'u çok beğeniyorum. O yüzden kadromda görmek çok istiyorum arkadaşlar. Top açılımı yapacağım. E, yaptığım zaman da arkadaşlar onun videosunu sizlerle paylaşacağım. İkonik e, momentler, efsane futbolculara gelecek olursak arkadaşlar ikon oyuncuların hala süresi var. Perşembe günü yeni ikonlar gelecek bu arada. iki gün on yedi saati kalmış. Onu da söylemiş olalım. E, bütün etkinliklere değindik sanırsam arkadaşlar. E, sakın şeyi unutmayın arkadaşlar, takımımızı seçmeyi. Şu an e, hala süremiz var takım değiştirmek için.
Formasını giydiğimiz, sahaya çıktığımız takımı e, değiştirebiliriz hala. Neden? Bize çünkü on bir tane yetenek avcısı hediye edecek Konami. Sadece istediği bizden kulüp seçmemiz, model kulübümüzü değiştirmemiz ya da aynı kulüpte kalmamız. Ben şu an Real Madrid takımını seçmiştim. Real Madrid takımının formasıyla sahaya çıkıyorum. Hani model takımım Real Madrid. E, neden? Real Madrid'den e, on bir tane beş yıldız yetenek avcısı hediye etsin diye. Perşembe günü bunun hediyesi olacak arkadaşlar. on bir tane yetenek avcısı bize hediye edecek Konami. O yüzden onu unutmayın. Hani mesela az önceki listeyi açmıştım ya, kırk sekiz kulüplü liste. O listenin dışında bir kulüp olursa sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. O listeden bir kulübün e, e, model takımı seçili olması lazım sizde. Takım nasıl seçilir, onun da değiştirilir. Onun da videosunu birkaç gün önce çekmiştim. Bakabilirsiniz oradan arkadaşlar. Soru ve görüşleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Size iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.